Ay taşı ve akikti değil mi?
Evet canım.
Ay taşı ne işe yarıyordu?
Ay taşı olumsuz enerjiye karşı kalkan görevi. Enerji verir. Kilo vermeye yardımcı olur.
Gördün mü? Annemin tam istediği.
Evet.
Ha.
<laughs> Harika o zaman.
Meto bak vereyim sana, al. Sizde kalsın.
Tamam.
Bak ay taşını.
Evet, inceleriz.
Tamam. Taşlarına bakarız ben.
Olumsuz enerjiye karşı kalkan görevi. Yaşama sevinci verir. Böbrek bağışıklık sistemini güçlendirir.
Aa çok iyi. Annemin böbrekleri.
Ee, metabolizmayı çalıştırarak kilo vermeye yardımcı olur. Tokluk hissi verir. Aki'yi de en başta okursun.
Tamam. İsim ne abla senin?
Gel yavrum.
İsim ne?
Hangisi?
İsim ne senin?
Ayşe.
Tamam. Ayşe ablanın standına Alaçatı'ya geldiğiniz zaman e, ne? Doğal taş. Evet, doğal taş.
Doğal taş. Hepsini kendim yapıyorum.
Evet. Kendisi el tasarımı olarak yapıyor. Buraya uğramayı unutmayın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Beklerim.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz her şey için.
Annenize sevgiler.
Aleykümselam söylerim tabii ki.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın yavrum.
Evet, pazar bitti bu arada sonunda ama daha biz bir tarafını gezmedik şimdi. Yani aslında ben şu an e, tabii ki pazarın tamamını çekmedim. Parça parça da atacağım. Çok büyük yani, hepsini çeken hepsini çekersen çok rahat bir iki saat sürer.
Ama biz bir yerde oturmayalım mı ya? Çok yoruldum.
Oturalım. Evet, yorulduk. İki saat sürer yani çok rahat.
Yoruldum yani.
O iki saatlik videoyu da yani atmak istesem yani iz- izlemezsiniz yani, sıkılırsınız. <laughs> Ne? Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bunlar ne?
Şey koy gözlük gibi bu, bunlardan kolye de yapıyorlar böyle şunun gibi böyle boyuna kullanmak için.
Gözlük ip onlar. Pamuklu flor mu? Pam- o şekil.
Ha.
Evet.
Gözlük gibi çok tatlıymış, güzelmiş.
Almıştım ben bir ara.
Hmm.
Aa. Hmm. Bak getiriyor ablam.
Ha,
Almak istiyor musun? Benim bir tane var.
ben takmıyorum da annem
Yeter zaten, çok kullanmıyorum. Bir tane var, takıyorum.
da.
Hmm.
Şeymiş, hani komple ip olsa şunlar şöyle olmasa iyiymiş, böyle olsa.
Evet. Evet. Bu komplesi öyle.
E, arkada kalacak artık.
Hı.
O bütün mü?
Evet, bu bütün.
E, baştan bütün gece. Ha, saçaklı.
Evet.
Hı hı.
Bütün komplesine yapmışlar.
Onlardan da var da çıkarmıyorum. Birbirine giriyor.
Evet, bunlar birbirine giriyor aynen, kesinlikle.
Giriyor, evet evet. Kolay gelsin.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Barda gözlük aldık. Kaç liraya aldık? elli T L'ye aldık. Ee, adam şey satıyor.
Işık kıran.
Işık kıran. Dur onu de, e, numaralı gözlük satıyor. Bildiğiniz elli T L. Bir numara.
Onlar da elli T L.
E, işte sıfır elli, iki, bir buçuk, bir yetmiş beş. Adam bildiğiniz şeyi, numaralı gözlüğü elli T L'ye satıyor yani. Bu da ışık kıran aldı, dinlendirici aldı baharda. Aa, çok güzel. Kolay gelsin.
Çok iyi. Zaten şey.
Evet, zaten buradan mı
Hmm, şansınıza evet.
Mercan?
Çok tatlı.
Niye böyle sardınız? Toz olmasın?
Yani toptancı da öyle hem korumak için
Hmm.
Mercan.
Çok güzel.
kendi renkleridir.
Belli belli zaten şey plastik falan olsa ya da polyester olsa anlaşılır.
Hayır hayır. E, gelen herkes şey zannediyor, boya zannediyor.
Ha, hacım boya değil ki bu kendi kendi şey orijinali böyle yani taşın.
Tabii tabii.
Çok güzel yani.
Yani ambalaj özel şey, bütün kabuklar, en şey ince kabuk bile gazeteye sarılı geliyor öyle.
Çok güzelmiş ya.
Bunlardan annemden var.
Yani şunlar ince problem olabilir de
Yani deniz kabuğu dedim bu. Küçüklüğümüzde hep şey derdik ya, ses
Kulağımıza
ses geliyor.
geliyor.
dayıyorduk böyle.
Küçükken değil şimdi büyükken de geliyor.
Şimdi bunları böyle kulağımıza dayıyorduk.
Hala geliyor evet.
O şey içi helazonik onlar düz çünkü.
Ay.
İçi helazonik.
Hmm, bunlar ne şundan bunu.
Bakayım.
Ah. Geliyor. Ve hani denizde e, böyle rüzgar esintisi gibi tatlı bir ses.
Esinti rüzgar.
Aslında o ses kendi tabii.
Öyle mi?
Yani o dolaşım ses şey gibi stetoskop.
Aa evet. Evet, evet. Kolay gelsin, iyi günler.
Teşekkür ederiz.
Pazar servisi. Miko. Miko. Sakinlemiş ama biraz daha biz orada oyalanırken. Aa, şey aldım ben, taş aldım şöyle. Aa bir de göstereyim. Şu. Bir, sen kağıt aldın mı? Aldım. Ah tamam okey. Şu papatyayı da yeni aldık. İki tane aldık Bahar'la bana.
Hadi çabuk gidelim, ileride bir tane bir yer vardı. Orada oturalım çünkü yoruldum.
Tamam aşkım oturalım. Uzun oturalım. Dropslar yüz T L.
Biraz
yirmi beş T L son gün demiş. yetmiş T L demiş.
Annem de seviyor.
Ha. Bandana on T L değişim yok.
Annem de çok seviyor işte böyle.
Ha.
O yüzden de.
on beş T L.
E, şey kahvaltıyı çok benim için kahvaltı şey yani krem olması lazım, anladın mı? Ya ekmek sürecek bir şey olmaz.
Hmm, dolu dolu olacak yani. Hmm.
Ben anlamadım ki o kahvaltıdan bir şey. Yani kötü değil ama göründüğü gibi de değil yani.
Bir tane birer tane yapmışlar, koymuşlar.
Hey good bir tane bir şey nedir ya? İnsan iki tane koyar bari. Allah Allah. Dur bakayım tekli var mı? Tek beyaz pearl.
Aa, çok güzelmiş.
Aa güzelmiş. How much? Beyaz da var içinde.
Hmm.
How much ki?
Ee, ne kadar bu abi?
elli.
Bunlar.
elli. Normal.
İndirim yok mu?
Orijinal ürün kızlar, orijinal ürün. Şu anda yüz altmış lira.
İndirim yok mu iki tane alsak? İndirim yok mu iki tane alsak?
Bir daha söyle. elli liraya ben zaten çok indirim satıyorum. Hatta üç tane dört tane al. Bir daha o fiyata o malı bulamazsın. Şöyle dokun, kalitesini gör. Pigment garanti.
Evet.
Fondöten istiyorsun.
Var mı? İki tane alsam aslında
Fondöten var.
Alalım bence. Ama he?
elli.
Ama güzelmiş aşkım ya.
siyahı da varmış. Açık renk de varmış.
Evet.
elli liraya şu an bunu kimse veremez. Sadece ben veriyorum. Toptan fiyat. Nasıl? Numaraları var. Hiç açılmamış olmadı mı? Daha üstünde jilet yok. Bu evet sıfır bir en açık.
Bakalım farlara. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi Alaçatı'nın e, kapalı bir pasajı var. Oraya gideceğiz. Oraya gezeceğiz. Oranın videosunu yükleyeceğim. Eğer onu izlemek isterseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.